Evet arkadaşlar, bugün Tanzimat Edebiyatı'nda romandan ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Tanzimat Edebiyatı Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı olarak biliniyor bizde ve birçok ilke ev sahipliği yapan bir dönem. Biz Tanzimat Edebiyatı'nı iki kısımda inceliyoruz. Burada birinci dönem Tanzimat ve ikinci dönem Tanzimat olmak üzere iki kısım vardı biliyorsunuz ve daha önceki derslerimizde Tanzimat Edebiyatı'nı dönemlere ayırarak, ya bu iki döneme ayırarak genel özellikleriyle işlemiştik. Ve demiştik ki arkadaşlar, batılı tarzda türler bu dönemde edebiyatımıza girmişti. Nelerdi bunların başlıcaları? Mesela batılı tiyatro, dram, trajedi, komedya. Bunun dışında roman ve hikayenin ilk örnekleri, yine makale tarzında eserler. İlk makale bu dönemde karşımıza çıkıyordu. Tanzimat birinci dönem özellikle bu noktada hassasiyet göstermemiz gereken bir dönemdi. Fakat ikinci dönem Tanzimat'ta da ilkler verilmeye devam ediliyordu arkadaşlar. Tabii ki bu noktada amatörce verilen eserler ikinci dönemde daha profesyonel hale gelmişti. Biz demiştik ki birinci dönem Tanzimat'ta bazı ilkler karşımıza çıkıyor. İşte roman türünde, makale türünde, hikaye türünde. Tabii ki bunlar ilk olması hasebiyle arkadaşlar bazı eksikliklere, teknik yönden aksaklıklara sahip eserler. Fakat birçok ilke ev sahipliği yaptığından bahsetmiştik geçen dersimizde de romanla alakalı konuşurken. Şöyle bir hatırlayacak olursak arkadaşlar, edebiyatımızda roman türünde ilk eser telif bir eserdir. Çeviri bir eserdir arkadaşlar. Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan yaptığı Telemak çevirisi edebiyatımızda roman türünde arkadaşlar ilk örnek kabul edilmektedir. Bakın buna dikkat edin. Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan Telemak çevirisi edebiyatımızda ilk roman örneği kabul edilmekte. Yani arkadaşlar batılı anlamda Türk edebiyatı, Tanzimat edebiyatında görülen ilk roman örneği çeviri bir eser. Yani Fenelon'dan Telemak adlı eserin çevirisi şeklinde karşımıza çıkmış. Peki hocam bunun dışında biz hiç mi roman vermedik? Bizim sanatçılarımız roman yazmadı mı? Tabii ki yazdı. Geçen dersimizden hatırlarsınız. Şimdi bunları bir tekrar gözden geçirecek olursak edebiyatımızın ilk yerli romanı kimin de arkadaşlar? Şemsettin Sami'ye ait Taşşuk-ı Talat ve Fıtnat. Yani Talat ve Fıtnat'ın aşkıydı. Buna dikkat ediyorsunuz. Edebiyatımızda ilk yerli romanın dışında ilk edebi romandan bahsetmiştik. Namık Kemal'in İntibah romanıydı arkadaşlar. Bu romanın orijinal adı Sergüzeşti Ali Bey, bir diğer adı Son Pişmanlık olarak karşımıza çıkıyordu. Yine birinci dönemde verilen romanlara baktığımızda arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi tarafından ilk macera konulu romanlar veriliyordu. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, bunlar çok önemliydi. Ve yanlış batılılaşmanın ele alındığı ilk roman Felatun Bey'le Rakım Efendi yine Ahmet Mithat Efendi tarafından veriliyordu. Felatun Bey'le Rakım Efendi'deki Felatun tipi arkadaşlar edebiyatımızdaki ilk miras yedi züppe tipti. Yanlış batılılaşmanın konu alındığı ilk eser olma özelliğine sahipti Felatun Bey'le Rakım Efendi. Bunun dışında arkadaşlar yine birinci dönem Tanzimat'ta verilen ilklere baktığımızda ilk polisiye romanın Ahmet Mithat Efendi tarafından verildiğini görüyoruz. Esrar-ı Cinayat adıyla, bu da çok önemliydi bizler için. Ve ilk tarihi roman denemesinin Yeniçeriler adıyla yine Ahmet Mithat Efendi tarafından verildiğini söylememiz mümkün. Peki hocam İlk tarihi roman denemesi değil de ilk tarihi roman nedir diye sorarlarsa Namık Kemal'in Cezmi adlı romanını tabii ki arkadaşlar bu noktada örnek vereceksiniz. Buna dikkat edin. Peki hocam Tanzimat romanında neler var? Konu olarak ne işlenmiş? Arkadaşlar Tanzimat romanında hem birinci dönem hem de ikinci dönemde genel anlamda yanlış batılılaşma, görücü usulü evliliğin zararları ve kölelik, cariyelik kurumları ele alınmıştır. Yani yanlış batılılaşmanın tüm romanlarda karşımıza çıkartıldığını görüyoruz. Bunun dışında görücü usulü evliliğin zararları, çocuk yaşta evlendirilmenin zararları ve arkadaşlar kölelik, cariyelik, halayıklık kurumu özellikle arkadaşlar birinci dönemden itibaren etkisini hissettirmiş. Tabii ki bu konularda arkadaşlar Tanzimat ikinci dönemde de eserler verilmiştir. Buna dikkat edin. Peki hocam Tanzimat birinci dönem eserlerinde romanlar hangi akım etkisinde yazılmıştı? Romantik akımın etkisinde yazılıyor arkadaşlar. Özellikle Namık Kemal ve Ahmet Mithat'ın eserlerine dikkat edecek olursak romantik akımın bu noktada karşımıza çıkartıldığını görüyoruz. Peki hocam ilk örnekler teknik bakımdan kusurlu mu? Evet arkadaşlar, ilk örnekler teknik bakımdan kusurlu. Tabii ki her şeyin ilki acemiliğin çıkacağı dönemdir. Dolayısıyla da arkadaşlar çok profesyonel nitelikteki eserler verilmiyor Tanzimat birinci dönemde. Ama Tanzimat ikinci döneme geçeceğimizde arkadaşlar bunlardan bahsedeceğiz. Daha nitelikli, daha profesyonel anlamda güzel eserler verildiğini söyleyebileceğiz. Peki nasıl bir anlatım var hocam eserlerde? Bakın arkadaşlar geleneksel anlatılardan özellikle halk öykücülüğünden, halk anlatılarından yararlanıldığını görebiliyoruz. Kurgu ve teknik özellikler bu noktada bir süre daha devam ettiriliyor Tanzimat birinci dönem romanlarında diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu dönemde çeviri eserler de var. Bakın bunun da altını çizmemizde yarar var. Victor Hugo'nun Sefiller romanı çok ünlüdür biliyorsunuz arkadaşlar. Dönemde Münir Paşa tarafından Mağdurin Hikayesi adıyla edebiyatımıza çevriliyor. Buna çok dikkat edin. Ama edebiyatımızda ilk roman örneği Telemak arkadaşlar çok önemli, dikkat edin. Telif bir eserdir. Yusuf Kamil Paşa tarafından evet Telemak çevirisi Fenelon'dan yapılmıştır demiştik az önce. Evet, konumuza devam edecek olursak arkadaşlar dönemin özelliklerinden şöyle bir bahsettim aslında, az önce özetledim sizlere. Bu noktada arkadaşlar toplumsal konular etrafında şekillenen eserler verildiğini görüyoruz. Ve olaylar arkadaşlar genellikle günlük hayattan ya da tarihten alınıyor. Ki bu noktada arkadaşlar tarih konulu eserler karşımıza çıkmış demiştim. Yine arkadaşlar yanlış batılılaşmanın, görücü usulü evliliğin zararlarının ve arkadaşlar kölelik cariyelik kurumunun ön plana çıkartıldığını söylemiştik. Bakınız Tanzimat romanlarının arkadaşlar genel anlamda konularına bakıldığında görücü usulü evlilik, bunun ve zararları, batılılaşmanın yanlış anlaşılması, kölelik kurumu, cariyelik kurumu, Alaturka Alafranga çatışması, tarihi dönemlerde seçilmiş olaylar, Fen bilimlerine ve tekniğe bağlı gelişmelere dayanan konular karşımıza çıkmakta diyoruz. Ve arkadaşlar birinci dönem Tanzimat romanlarında özellikle romantizm karşımıza çıkıyordu akım olarak arkadaşlar. Ve romantik akımın bazı özelliklerini eserlerin dokusuna sindirildiğini görüyoruz arkadaşlar. Mesela tesadüflere çok sık yer veriliyor arkadaşlar. Bakın İntibah romanında hatırlarsanız Ali Bey dilenci bir kadına para vermeye çalışırken dilenci kadını kendine doğru çevirdiğinde o kadının annesinin çıktığını görüyorduk. Tesadüflere çok sık yer veriliyordu arkadaşlar. Bunun dışında yazarlar kişiliğini gizlemiyordu. Ahmet Mithat'ın eserlerini hatırlayacak olursanız ey kari deyip de geçmeyelim diyerek lafa girerdi. Yani ey okur deyip de geçmeyelim, bunun neden böyle olduğuna dair biraz izlenimlerde bulunalım, anlayalım neden böyle oluyor, neden şöyle oluyor gibi değerlendirelim diyordu. Okur ile konuşuyordu arkadaşlar. Ve akımlardan hatırlayın, yazarların kişiliğini gizlemediği tek akım arkadaşlar romantik akımdı. Bu noktada arkadaşlar Tanzimat birinci dönemde romantik akımın romanlar üzerinde özellikle etkisinin olduğunu söylememiz mümkün. Kahramanlar tek yönlüydü arkadaşlar. Yine romantik akımın özelliklerini tekrar etmiş oluyoruz burada. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüydü arkadaşlar. Romanın sonunda iyiler ödüllendirilirken kötüler ne yapılıyordu? Cezalandırılıyordu. Peki özgürlük düşüncesine önem veren, toplum için sanat düşüncesini benimseyen ilk dönem sanatçıları, bakın sanat toplum içindir anlayışıyla hareket ediyorlardı. Hangi akımın etkisinde dedik? Romantik akımın etkisinde eserler verildiğinden bahsettik. Peki bu dönemin önemli roman yazarları kimlerdi? Ahmet Mithat Efendi. Tekrar edelim arkadaşlar, edebiyatımızda ilk tarihi roman denemesi Yeniçeriler. Edebiyatımızda yanlış batılılaşmanın ele alındığı ilk eser Felatun Beyli Rakım Efendi ve edebiyatımızdaki ilk züppe tip, Miras Yedi tip, Felatun tipi arkadaşlar karşımıza çıkıyordu. Bunun dışında Ahmet Mithat Efendi'nin polisiye konulu ilk roman örneğini verdiğini görüyoruz. Esrar-ı Cinayet ve macera romanlarının ilkini verdiğini görüyorduk arkadaşlar. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah. Bunları benim konu anlatım edebiyat kitabımda zaten detaylarıyla bulacaksınız. Oradan tekrar ettiğinizi biliyorum. Devam edelim. Şemsettin Sami'nin arkadaşlar Taşuku Talat ve Fıtnat. Bakın ilk yerli roman olma özelliği taşıyordu. Çok önemli. Namık Kemal'e gelecek olursak arkadaşlar, Namık Kemal'in Cezmisi bizde ilk tarihi roman örneği ve arkadaşlar İntibah ilk edebi roman örneği sayılıyordu. Tekrar edecek olursak İntibah'ın diğer isimleri arkadaşlar Sergüzeşti Ali Bey ve Son Pişmanlık olarak karşımıza çıkıyordu. Peki hocam bu noktada bize bir soru gelse Tanzimat birinci dönemde ve ikinci dönemde kimler roman yazmadı derse roman yazmayanlar arkadaşlar aklınızda olsun. Yine notunuzu alın sizler. Tanzimat birinci dönemde arkadaşlar İbrahim Şinasi, bakın çok önemlidir. Roman yazmamıştır arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar Ziya Paşa roman yazmamıştır arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa dönemin Bursa valisi, tiyatro oyunlarıyla ön plana çıkan ismi, roman yazmamıştır. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Çok dikkat ediyorsunuz. Yine ikinci dönemde arkadaşlar Abdülhamit Tarhan Bakınız arkadaşlar. Ve bunun dışında Muallim Naci. Bu isimler arkadaşlar roman yazmadı. Tekrar edeyim, testlerde gelecek arkadaşlar. Hangisi roman yazmıştır, yazmamıştır gibi bir soruyla da karşılaşabilirsiniz. Veya sorunun içerisine entegre ederler. İşte Şinasi romanlarıyla ön plana çıkmış diyebilirler. Fakat buna çok dikkat edin arkadaşlar. Belirttiğim bu yazarlarımız, bu sanatçılarımız Tanzimat döneminde roman türünde eser vermedi. Aklımızda olmasında yarar var. Evet, umarım buraya kadar problem yoktur. Genel hatlarıyla dönemi özetliyorum sizlere arkadaşlar. Tabii ki genel hatlarının dışında ilklere de yer vereceğiz. Biraz da roman türüyle arkadaşlar dünyada konuşalım. Dünyada arkadaşlar roman noktasında ilk ortaya konulan eser resmi anlamda değil ama buna çok dikkat edin. Resmi olmayan ilk eser Rabelais'in Gargantua adlı eseri. Fakat dünyada ilk roman örneği nedir diye size sorulursa siz İspanyol yazar Cervantes'in Don Quixote adlı eserini söyleyeceksiniz. Bu dünyada resmi anlamda bilinen ilk roman örneğidir arkadaşlar. Dünyada bu. Bizde ne? Tanzimat Edebiyatı'nda evet, bizde ilk roman, telif bir roman arkadaşlar. Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak çevirisi. Ama ilk yerli romanımız nedir diye sorarsa ilk yerli romanımız arkadaşlar Şemsettin Sami'nin Taşuku Talat ve Fıtnat adlı eseri olarak karşımıza çıkıyor. Evet, devam ettiğimizde arkadaşlar şöyle özellikleri detaylandıralım. Bakın Şemsettin Sami tarafından yazılan Talat'la Fıtnat'ın Aşkı Türk Edebiyatı'nın ilk yerli romanı olma özelliği taşıyor. Bakın teknik bakımdan kusurlu eserler dedik. Bunların bazı aksayan yönleri vardı. Ama arkadaşlar her ne kadar da olsa yine de bir emek var. Geleneksel öyküden batı tarzı romana geçişin özelliklerini taşıması noktasıyla önemli eserler olduğunu söylüyoruz. Bakın diyor ki insanın ele alınış tarzı, özgürlük temasına değinmesi, aile baskısı sonucu evlendirilen gençlerin yaşadığı kötü sonlar romanın yeni tarafları olarak karşımıza çıkıyor. Ki biliyorsunuz arkadaşlar Taşuku Talat ve Fıtnat'ta sevdiğine verilemeyen Fıtnat'ın babası yaşındaki biriyle evlendirilmesi sonucu hayatının kararması ve romanın sonunda da evlendirildiği kişinin babası çıkması, gerçekten babası çıkması ve intiharla sonuçlanan olaylar anlatılıyordu. Namık Kemal tarafından yazılan İntibah arkadaşlar edebiyatımızda ilk edebi roman olma özelliği taşıyor arkadaşlar. Romantik akımın tüm özelliklerini görmemiz mümkün bu eserde. Romanda klasik edebiyat geleneğinden gelen ögelere de rastlanıyor ki biliyorsunuz dönemin anlatılarında halk hikayelerinden, destan geleneğinden, gelenek ve göreneklerimizden yararlanıldığını söyleyebiliyorduk. Bunlara dikkat etmekte yarar var. Ve arkadaşlar eserin diğer isimlerine baktığımızda Sergüzeşti Ali Bey ve Son Pişmanlık demiştik. Namık Kemal tarafından ele alınan bir diğer eserse arkadaşlar edebiyatımızda ilk tarihi roman. Neydi bu eserin adı? Cezmi. Ve arkadaşlar ilk tarihi roman denemesini ise Ahmet Mithat Efendi Yeniçeriler adıyla veriyordu. Lütfen bunlara dikkat diyoruz.
Evet, Tanzimat ikinci dönemi biraz inceleyecek olursak arkadaşlar, birinci dönem Tanzimat eserlerine göre eserlerin daha profesyonel hale geldiğini görüyoruz. Ve arkadaşlar romantik akımın dışında bu noktada realist akımın etkisinin gösterilmeye başlandığı bir dönemdir Tanzimat ikinci dönem. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, Tanzimat birinci dönemde halk için roman yazma geleneğini başlatan kişi Ahmet Mithat Efendi'dir. Bakın bu çok önemli, testlerde gelecek. Halk için roman yazma geleneğini başlatan kişi Tanzimat birinci dönemde Ahmet Mithat Efendi'dir. Fakat hocam Tanzimat ikinci dönemde toplum için sanat anlayışı var mı? Halk için mi roman yazılıyor? Hayır arkadaşlar. Bu dönemde sanat için sanat anlayışıyla eserler verilmiştir. Fakat konu bakımından yanlış batılılaşma olsun, görücü usulü evliliğin zararları olsun, özellikle karşımıza çıkan konular olduğunu söyleyebiliriz. Yine kölelik, cariyelik, halayıklık kurumu, bunların zararlarının özellikle karşımıza çıkacak konular olduğunu söyleyebiliyoruz Tanzimat ikinci dönemde. Fakat arkadaşlar bu noktada batılı tekniklere daha uygun, artık daha profesyonel hale gelmiş eserlerin verildiğini söyleyeceğimiz dönem Tanzimat ikinci dönemdir arkadaşlar. Ve sanat için sanat düşüncesiyle hareket edildiğinden bahsetmiştik. Peki konulara baktığımızda konular yine benzer konularda arkadaşlar. Alaturka Alafranga çatışması, kızların eğitim durumu, cariyelik ve köleliğin sorgulanmaya başlanması, görücü usulü evliliğin zararları her iki dönemde de arkadaşlar romanların temel çıkış noktasını oluşturmuş oluyor bizlere. Şimdi bu dönemde arkadaşlar özellikle romantik akımın dışında realist akım karşımıza ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor ve arkadaşlar hatta Recaizade Mahmut Ekrem tarafından ilk realist roman veriliyor, doğru mu? Araba Sevdası, yanlış batılılaşmanın konu alındığı bir eserdi arkadaşlar. Buna da dikkat ediyorsunuz. Eserlerde realist akımın etkisiyle gözleme önem veriliyor arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisi kuruluyor. Bu da naturalizm etkisiyle. Biliyorsunuz aynı sebepler aynı sonuçları doğurur ilkesi karşımıza çıkıyordu. Bu noktada karşımıza çıkan bir diğer akımsa Tanzimat ikinci dönemde naturalizm. Dolayısıyla arkadaşlar Tanzimat ikinci dönemde roman ve hikayelerde karşımıza çıkacak etkilenecekleri akım realizm ve naturalizm olarak belirlenmiş oluyor. Ve karakter ve tip oluşturmada genellikle başarılı olunuyor arkadaşlar. Roman kişileri dönemin sosyal yaşayışına, modalarına, eğitim ve kültürel yapısına uygunluk gösterecek şekilde kimlik kazanıyor. Peki hocam Tanzimat ikinci dönemdeki roman örneklerini biraz bize anlatsan, ilkler noktasında neler verildi biraz bunlardan bahsetsen derseniz arkadaşlar. Öncelikle naturalist akım etkisiyle Nabizade Nazım'ın Zehrası. Bizde arkadaşlar ilk tezli roman, ilk deneysel romandır. Buna çok dikkat edin. Kıskançlık teması ele alınır arkadaşlar. Ve Zehra bizde ilk tezli roman, ilk naturalist roman örneği sayılmakta. Buna çok dikkat edin. Yine arkadaşlar Nabizade Nazım tarafından verilen köy konulu ilk uzun hikaye, fakat bu roman olarak da kabul edilir arkadaşlar.
Karabibik ve bu noktada bir parantez açmak istiyorum. Normalde Tanzimat romanlarında mekan İstanbul ve İstanbul'un lüks semtleridir değerli arkadaşlar. Fakat Karabibik'te ilk kez ta o dönemde Anadolu'ya diyebileceğimiz veya İstanbul dışına çıkış diyebileceğimiz bir özellik karşımıza çıkıyor. Karabibik'te olaylar arkadaşlar Antalya'nın Kaş ilçesinde geçiyor. İstanbul mekan olarak karşımıza çıkmıyor sadece bu eserde. Bunu da özellikle söylemiş olayım arkadaşlar. Çünkü Tanzimat roman ve hikayelerinde arkadaşlar mekan özellikle İstanbul'dur. İstanbul'un lüks semtleridir. Buna çok dikkat etmemizde yarar var. Fakat bu noktada tekrar söyleyeyim. Karabibik olayların Antalya'nın Kaş ilçesinde geçtiği, diğerlerinden bu yönüyle farklılık arz eden bir eser ve bizde köy konulu ilk uzun hikaye, ilk roman sayılabilecek bir eser dedik. Bunun dışında arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem tarafından ilk realist roman örneği Araba Sevdası veriliyor. Burada arkadaşlar Bihruz ve Periveş tipini unutmuyorsunuz. İlk realist roman olma özelliği taşıyor Araba Sevdası edebiyatımızda. Peki hocam bu dönemde romantizmden realizme geçişin izleri var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Burada bir kontrast yapılıyor ve Sami Paşazade Sezai tarafından Sergüzeşt adlı eser bizde romantizmden realizme geçişin ilk örneği sayılan eser olma özelliği taşıyor arkadaşlar. Bu noktada Tanzimat 2. dönemde de önemli eserlere imza atılmıştır diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim eserler burada zaten mevcut. Tekrar bunların üzerinden geçecek olursak romantizmden tamamen kopulmamakla beraber realist ve naturalist etkiler var dedik. Romantizmden realizme geçişin ilk örneği Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt adlı eseri ki Sergüzeşt'te arkadaşlar Dilber Hatun'u unutmayacaksınız. Burada kölelik, halayıklık, cariyelik kurumu ve Dilber Hatun'un bir mal gibi alınıp satılması sonunda da arkadaşlar yaşadığı bu hayata dayanamayıp isyan edip kendini Nil Nehri'nin sularına bırakarak intiharı ele alınıyor. Bakın Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt'i, Dilber Hatun'u kesinlikle unutmayacaksınız. Biz de arkadaşlar romantizmden realizme geçişin ilk örneğidir. Ve Sergüzeşt ne demek derseniz hocam Sergüzeşt macera demektir. Kahramanımız kimmiş? Dilber Hatun. Çok önemli. Peki Recaizade Mahmut Ekrem'in hangi eseri çok önemli bu noktada arkadaşlar? Araba Sevdası. Bizde ilk realist roman örneği arkadaşlar, dikkat ediyorsunuz. Ve Araba Sevdası'nda kimler var hocam kahraman olarak testlerde bize sorarlar. Sorsunlar. Evet, kimler varmış? Bihruz Bey ve Periveş, kötü kadın Periveş bu noktada arkadaşlar karşımıza çıkacak. Çok önemli. Dikkat et, notlarını al. Nabizade Nazım'ın arkadaşlar bu noktada iki tane önemli eseri çıkıyordu. İlk deneysel roman, ilk tezli roman diyeceğimiz arkadaşlar eser Zehra. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Kıskançlık teması ele alınıyordu bu eserde. Zehra'yı unutmuyorsunuz. Naturalist romandır, edebiyatımızda ilk örnektir. Ve bunun dışında arkadaşlar köy konulu ilk uzun hikaye Karabibik. Ve arkadaşlar bunun konusu da Nerede geçiyordu? Antalya'nın Kaş ilçesinde geçiyordu. İlk uzun hikaye. Ama arkadaşlar testlerde bunu roman olarak da verirler size. Buna dikkat etmekte yarar var. Karabibi'yi unutmayacaksınız. Burada da arkadaşlar Sarı İsmail, Yosturoğlu gibi tipler karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Ve devam ettiğimizde arkadaşlar ikinci dönemde romanların özellikle daha batılı anlamda yazıldığı, daha profesyonel niteliklere kavuştuğunda söylememiz mümkün demiştik değerli arkadaşlar. Evet gençler, ben bir derleyip toparlamak, bir etkinlik çalışması yapmak istiyorum. Umarım anlaşılmıştır. Genel hatlarıyla Tanzimat romanı, Tanzimat romancılığı birinci ve ikinci dönem için bu şekilde. Şimdi öğrendiklerimizi isterseniz bir özetleyelim. Etkinlik çalışmamızı yapalım sizlerle. Şimdi konumuza baktığımızda arkadaşlar doğru ve yanlış olarak eşleştirmemiz istenmiş bizden etkinliği. Roman Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde giren türlerden biridir. Evet arkadaşlar. Tanzimat döneminden önce roman ve hikayenin yerini tutanlar nelerdi? Bunu da bir hatırlayalım buradan. İslamiyet öncesi dönemde arkadaşlar destanlar, yine arkadaşlar sonrasında halk hikayeleri ve divan edebiyatında mesneviler, roman gibi, hikaye gibi uzun anlatıların yerini tutan ürünlerdi arkadaşlar. Ve edebiyatımızda destandan halk hikayesine geçen ilk örneği sayılan eserse Dede Korkut hikayeleriydi. Buna dikkat etmekte yarar var. Demek ki birinci ifademiz doğrudur arkadaşlar. İkinci ifadeye baktığımızda roman türü Türk edebiyatına ilk olarak çeviriler yoluyla girmiştir. Evet arkadaşlar, bizde ilk roman örneği çeviri bir eser, telif bir eserdir. Yine Yusuf Kamil Paşa tarafından Fenelon'dan yapılan Telemak çevirisi edebiyatımızda ilk roman örneği sayılmakta. Buna dikkat diyoruz. Türk edebiyatında Tanzimat'a kadar romanın yerini kasideler tutmuştur. Bundan az önce bahsettim arkadaşlar. Bu yanlıştır. Bunun yerine ne kullandık biz? Divan edebiyatında mesneviler, uzun anlatılardı. Yine halk edebiyatında halk hikayeleri, İslamiyet öncesi dönemde destanlar, uzun anlatıların yerini anlatmaya dayalı metinlerin yerini tutan ürünlerdi arkadaşlar. Demek ki kasidelerin romanın yerini tuttuğunu söylememiz mümkün değil. Tanzimat'ın ilk döneminde eser veren yazarlar genel olarak romantik akımın etkisinde mi eserler veriyorlardı? Evet. Hatta hatırlayalım, bu noktada Namık Kemal ve Ahmet Mithat Efendi çok önemliydi ve yazarlar kişiliklerini gizlemiyorlardı. Romantik akımın tüm etkilerini eserlerde görmemiz mümkündü arkadaşlar diyebiliyoruz. Dolayısıyla doğru bir seçenektir. Batılılaşmanın yanlış anlaşılması, görücü usulü evliliğin zararları, cariyelik, esaret ve tarihi dönemlerden seçilen olaylar. Tanzimat romanın başlı başına temel çıkış noktalarını oluşturmakta. Evet arkadaşlar, hem birinci dönem Tanzimat hem de ikinci dönem Tanzimat'ta bu konuların eserlerde yoğun ölçüde görüldüğünü, işlendiğini söylememiz mümkün. Tanzimat ilk dönem romanlarında tesadüflere sık yer veriliyordu arkadaşlar. Bu da zaten romantizmin bir özelliğiydi. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüydü. Tesadüfler sıklıkla karşımıza çıkartılırdı. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü romantik akımın etkisiyle tesadüfler eserlerde görülmekteydi. Tanzimat ikinci dönem romanlarında romantizmden tamamen kopulmamakla beraber Realist akımın ve naturalist akımın etkilerine rastlanıyor muydu arkadaşlar? Tabii ki rastlanıyordu. Hatta Tanzimat ikinci dönemde realizmden ilk örnek, ilk realist roman Araba Sevdası'ydı, Recaizade Mahmut Ekrem'e ait. Ve arkadaşlar romantizmden realizme geçişin ilk örneği olarak da Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt romanından bahsetmiştik. Ve arkadaşlar yine naturalist roman olarak da Nabizade Nazım'ın Zehrası, Karabibik adlı eserleri karşımıza çıkmaktaydı. Tanzimat ilk dönem romanlarındaki kahramanlar tek yönlüydü arkadaşlar. Romantik akımın etkisini hatırlayın. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüydü. Romanın sonunda iyiler ödüllendirilirken kötüler cezalandırılırdı arkadaşlar. Bu da yine doğru bir seçenekti. Türk Edebiyatı'nda ilk yerli roman örneğini Şinasi yazmıştır. İşte burada arkadaşlar az önce sizlere kimler roman yazmadı diye bilgiler verdim. Biz burada arkadaşlar kimden bahsetmiştik? İlk yerli roman Şemseddin Sami tarafından kaleme alınıyordu. Bu da bizim için çok önemli. Şinasi roman yazmamıştı arkadaşlar. Yanlış bir bilgi. Evet, etkinliğimize devam edelim. Şu şekilde. Türk Edebiyatı'nda ilk yerli roman örneğini Şinasi yazmıştır demiş arkadaşlar. Aynı tarz bir soru. Karşımıza testlerde de fazlasıyla gelecek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şinasi roman yazmadı. İntibah Türk Edebiyatı'nın ilk edebi romanı kabul edilir. Evet arkadaşlar, Namık Kemal tarafından yazılan bu eser ilk edebi roman olma özelliği taşıyor. Eserin bir diğer adı Sergüzeşti Ali Bey ve arkadaşlar bir diğer adı da Son Pişmanlık olarak bilinmekte. Testlerde karşınıza gelebilir. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt adlı romanı esaret, cariyelik teması ele alınıyordu. Doğru mu? Evet arkadaşlar, Dilber Hatun'u unutmuyorsunuz. Bir mal gibi alınıp satılan talihsiz Dilber'in macerası karşımıza çıkıyordu. Bu da doğru bir seçenek. Felatun Bey'le Rakım Efendi arkadaşlar edebiyatımızda yanlış batılılaşmanın işlendiği ilk roman olma özelliği taşıyordu. Ahmet Mithat Efendi'ye aitti bu eser. Ve Felatun tipi arkadaşlar edebiyatımızda ilk züppe tip, yanlış batılılaşan ilk tip, ilk miras yedi tip olarak karşımıza geliyordu arkadaşlar. Demek ki bu seçeneğimiz de doğru. Taşkı Talat ve Fıtnat romanında görücü usulü evlendirilen gençlerin yaşadığı kötü son üzerinde duruluyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar sevdiğine verilmeyen Fıtnat daha sonra babası yaşında bir adamla evlendiriliyordu. Ve gel zaman git zaman arkadaşlar evlendirdiği bu kişinin gerçek babası olduğu ortaya çıkınca üzüntüsünden, kahrından her ikisi de intihar ediyordu arkadaşlar. Buna dikkat etmekte yarar var. Evet, Tanzimat dönemi romanlarında olaylar genellikle Anadolu köy ve kasabalarında geçer demiş. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Nerede geçiyordu olaylar? İstanbul'da geçiyordu. İstanbul'un özellikle lüks semtlerinde karşımıza çıkan olaylar vardı. Fakat bir parantez açmıştım. Tanzimat 2. dönemde Nabizade Nazım'ın Karabibik adlı eseri evet İstanbul dışına çıkılıyordu. Antalya'nın Kaş ilçesinde geçiyordu. Tanzimat romanları, Tanzimat öykücülüğü içerisinde tek bu özelliğe sahipti arkadaşlar. Yani İstanbul dışına çıkılan tek eser Karabibik'ti. Onu da özellikle belirtmiş olalım.
Tanzimat döneminde yazılan romanlar dönemin sosyal şartlarından izler taşır mı? Elbette ki taşır arkadaşlar. Ki her edebi eser içinde bulunduğu toplumdan, içinde bulunduğu dönemden öyle ya da böyle etkilenir. Buna dikkat ediyorsunuz. Namık Kemal Fenelon'dan Telemak adlı eseri Türkçe'ye çevirmiştir. Hayır arkadaşlar, bu çeviriyi yapan kişi Yusuf Kamil Paşa'ydı. Fenelon'dan Telemak adlı eserini Türkçe'ye çevirdiğini biliyorduk. Bu da önemli bir bilgi, testlerde mutlaka karşınıza çıkacak arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna kadar biraz da test sorusu çözmek istiyorum ben sizlerle. Şimdi sorularımıza başlayalım. Bir 5-10 tane soru